Astana ve Almatı, iki şehir, Kazakistan'ın iki büyük kültürel yaşam merkezleri. Uzun yıllardır iki şehirde gerçekten Freedom Sanat Festivali kültürel gündemin parlak bir çizgisi olarak öne çıkıyor. Bu doğanın en mükemmel eseri olan insan vücudu. Onun güzelliği, keskin ve etkileyici esnekliğinin bayramıdır. Sanat festivali seçkin seyirci kitlesine sahip şehirlerde gerçekleşiyor. Ancak her zaman biletleri yok satıyor. Bu da gayet doğaldır. Etkinlik Kazakistan'ın dünyanın en büyük tiyatrolarının en iyi bale sanatçılarını bir araya getiriyor. Bazen bir iki başrol oyuncusu bile olmuyor. Onlarca dünya bale yıldızı oluyor. Başka bir deyişle sahnede her zaman yüksek sanatın en ince titreşimleri, küresel yeteneğin özü ve dansın duysal dünyasına tamamen dalma gibi şaşırtıcı bir şey gerçekleşir.
No, I think this, um, this performance is very important for the next generation or and the current generation as well, to keep ballet culture going and to introduce new audience as well, which is very important for us as well as an artist and um, as an art industry, all included, very, very important things.
Bu performansın gelecek nesil için ayrıca bale kültürünü korumak ve devam ettirmek için günümüz nesline yeni bir kitleye tanıtmak çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kültür alanının temsilcileri olan biz sanatçılar için çok önemli olan bir diğer şey de bunların hepsi çok önemli şeylerdir.
It is great for us to be able to come here to from London, and some dancers from uh, Cuba and
Londra'dan Astana'ya gelebilmemiz harika bir şeydir. Bu baleyi bizimle birlikte dans eden sanatçıların bir kısmı Küba ve Münih'ten geldi.
you know Cuban dancers here dancing with us, and you know it, it is it is almost like, like a cultural exchange, and you know this diverse community here, and we can produce you know one amazing performance, which is almost uh, it's educational, you know, and to be able to show the power of art and dance and to be able to touch uh, people in any country, any race, which is the uh, what we try to do as well, not just the dance and the ballet, and you know, I think that there is a
Bu farklı milletlerin temsilcilerinden oluşan böyle bir sanatçı kadrosunun bir araya gelerek muhteşem bir performans ortaya koyması bir tür kültürel alışveriştir. Sanatın ve dansın gücünü gösterme fırsatına sahip olmak ve herhangi bir ülkedeki farklı etnik gruplardan insanları sadece dansla değil, baleyle heyecanlandırma, etkileme fırsatına sahip olmak bence bizim için büyük, karmaşık ve aynı zamanda ilginç bir görev.
bigger challenge as well for us, and to be able to collaborate and to be able to bring this collaboration to Kazakhstan And it is amazing opportunity, and, and it's amazing thing for the organization to
İşbirliği yapma ve bu işbirliğini Kazakistan'a getirme fırsatı demektir. Bu çok büyük bir fırsat ve organizasyonun hem sanatçılar hem de seyirciler için böyle bir fırsat yaratabilmesi harika.
you know, create such an opportunity for the dancers and the audience.
Yeah, the, uh, the both the theaters in Almaty, the new theater in Almaty and this wonderful opera house in Astana are wonderful theaters.
Her iki tiyatro da Almatı'daki yeni tiyatro ve Astana'daki bu muhteşem opera tiyatrosu isteyebileceğimiz bütün koşullara sahip harika tiyatrolardır.
They have all the facilities that we can ask for. It's been it's been a pleasure to work in the theaters, and what we really appreciate here that all the buildings are so warm.
Bu tiyatrolarda çalışmaktan büyük keyif aldık. Özellikle binaların çok sıcak olmasını takdir ediyoruz.
You know, like in Europe, they are not this warm inside.
Avrupa'da binalar o kadar sıcak değil.
So it's quite nice to to to, to work in uh, in these really nice conditions, and we've been treated really nicely.
Dolayısıyla bu kadar iyi koşullarda çalışmak çok keyiflidir. Her yerde çok sıcak karşılandık.
Uh, very well, very nicely received.
Çok iyi, çok iyi karşılandık. İki gösterimiz, iki performansımız vardı.
We had two shows already, two performances, and yes, everyone was really excited about the piece and really enjoyed.
Evet, herkes oyundan çok memnun kaldı ve gerçekten keyif aldı.
Yes.
Sanat festivalinde gösterilen balelerden biri de Souvenir de Danse. Belki de özellikle vurgulanmaya değer. Çünkü koreograf Valentino Zuzzetti onu özellikle Kazakistan'daki prömiyeri için bu festivalin bir parçası olarak hazırladı. Valentino bu koreografik eseri hazırlarken Piotr Çaykovski'nin müziğinden ilham aldı. Tabii ki Souvenir de Danse çoğumuzun aşina olduğu tutkulu ve her şeyi tüketen ebedi bir aşk hikayesidir. Üç çift dansın seyirciye anlatacağı üç aşk hikayesi. Bedenlerin hareketinde seyirci bu hikayelerin aynı duyguyla, aşkla ilgili olduğunu, ancak her çiftte tamamen farklı ve benzersiz olduğunu kolayca görebilir. Gerçekten uluslararası olan bu etkinlik dünyanın dört bir yanındaki tiyatrolardan sanatçıları bir araya getirdi. Londra Kraliyet Balesi'nden Sarah Lamb ve Ryoichi Hirano, Londra Şehir Balesi'nden Alejandro Verales, Baviera Devlet Balesi'nden önde gelen solistlerinden Maria Baranova var. Çiftlerden birini ise Astana Opera Tiyatrosu sanatçıları Bahtiyar Adamcan ve Anastasia Zaklinskaya temsil ediyor. Tiyatro Yaylı Çalgılar Orkestrası'nın şef Elmar Böribayev'in büyülü yönetimi altında olduğunu da belirtmek gerekiyor.
So how I got involved in this was uh, choreographer Valentino Zuzzetti.
Bu projeye dahil olmamın sebebi bu balenin koreografi Valentino Zuzzetti'nin Londra'da Covent Garden'daki Royal Opera House'da benimle birlikte çalışıyor olmasıdır.
He worked with me in London, Covent Garden. And yeah, he, uh, Sarah, my dance partner, and myself, to be in his Choreography. And that's how I, how I'm here.
Zuzzetti, dans partnerim Sara Lamb ve beni koreografisine katılmamız için davet etti.
And this is my first time in Kazakhstan and Astana, and it's very cold,
Böylece buraya geldim. Kazakistan'a, Astana'ya ilk defa geliyorum ve burası çok soğuk ama çok iyi ağırlandık ve ilk günden itibaren misafirliğin tadını çıkardık.
but I haven't had a chance to look around. But they have been looking after us uh, very well, and been I've been enjoying the stay since the day one.
Я приняла участие в этом фестивале, потому что он действительно
Bu festival gerçekten benzersiz bir etkinlik olduğu için katıldım.
он создает площадку для молодых хореографов, для новых работ.
Genç koreograflar için yeni çalışmalar için bir platform oluşturuyor ve bir sanatçının orijinal bir çalışmaya katılması her zaman çok ilgi çekicidir.
И это всегда очень интересно для артиста участвовать в оригинальной работе.
Bu anı Astanalı seyircilerle paylaşmaktan ve Kazakistan'da prömiyerini yapacak yepyeni bir balede sahne almaktan büyük mutluluk duyuyorum.
И я очень рада поделиться этим моментом с публикой э, Астаны э, и станцевать абсолютно новый балет, то есть сделать премьеру в Казахстане. Значит, эта работа интересна тем, что здесь такое сочетание артистов из разных театров и хореограф из Лондона.
Dolayısıyla bu çalışma ilginç. Çünkü farklı tiyatrolardan sanatçıların bir araya gelmesi ve Londra'dan bir koreografın bulunması söz konusudur. Yani bu projeyi Avrupa'nın farklı yerlerinden topladık.
То есть мы собирали этот проект с разных Европы.
Bu birbirimizden öğrenmek ve bilgi aktarmak için harika bir fırsat.
И это потрясающая возможность учиться друг друга и передавать знания.
Sizi fiziksel ve entelektüel olarak şekillendiriyor ve geliştiriyor.
Это тебя формирует и физически, и интеллектуально, развивает.
Böyle bir deneyim her gün yaşanmıyor. Bu nedenle muhteşem diyebilirim.
Поэтому не каждый день происходит, это действительно э, уникально.
Sanatçıların uluslararası ekibi provaların biçimini etkiledi. Provalar hem çevrim dışı hem de çevrim içi olarak gerçekleşti. Kazak çift uzaktan prova yapıyordu. Performansın en enerjik bölümünün sanatçılarımıza verilmiş olması göz önüne alındığında inanılmaz bir deneyimdi. Bu yalnızca fiziksel bir efor değildi. Aynı zamanda zaman farkıyla ve en önemlisi oldukça sıkışık bir zaman diliminde çalışmaktı. Sonuçta bütün çabalara değdi. Ortaya muhteşem bir gösteri, gerçek bir bale şöleni çıktı.
Fortunately, I've in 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 my career, I've, I've I spent time in Russia and Ukraine and in various ballet competitions around the world, and I've always met Kazakh dancers, especially male dancers.
Şanslıyım ki kariyerim boyunca dünyanın farklı ülkelerinde düzenlenen uluslararası bale yarışmalarında hep Kazakistanlı bale dansçıları, özellikle de erkek dansçılarla tanıştım ve zaman geçirme fırsatı buldum.
So I've always knew that the Kazakh Ballet School uh, was always of high standards and very powerful athletic dancers.
Bu nedenle Kazak Bale Okulu'nun her zaman yüksek seviyede çok güçlü atletik sanatçılara sahip olduğunu biliyordum.
And that's exactly what I found here so far.
Tam olarak burada bulduğum şey budur.
This morning I had the chance to uh, watch the company here in Astana, and you know, they it's a very, very high level dancers, and ninety percent of them come from the school here.
Bu sabah Astana Opera Bale Topluluğu'nu görme fırsatım oldu. Çok iyi sanatçılardı ve yüzde doksanı Kazakistan bale okullarından geliyordu. Bu Kazakistan'da balenin mükemmel eğitiminin ve geleneklerinin bir kanıtıdır.
So it's a testament to the great training and tra- ballet tradition here in Kazakhstan.
Valentino Zuzzetti dünyaca ünlü bir bale uzmanı ve koreograftır. Genç, aranan yaratıcıdır. Onun sanattaki kariyeri zaten oldukça etkileyici ve dolambaçlı. Valentino, Milano, Zürih, Polonya, Norveç, İspanya ve başka yerlerde çalıştı. Şu anda Londra'da çalışıyor. Zuzzetti müzik konusunda oldukça ince bir anlayışa sahip koreograflardan biri olarak tanınıyor. Bu koreograf modern dans stillerini kullanmadaki yeteneği ve aynı zamanda klasik balenin geleneklerine saygı duyma yaklaşımıyla da ünlüdür.
Well, what I wanted to do with this piece was very much uh, a celebrating classicism and take the opportunity to, to again, create a new classical piece, because it's very rare these days.
Bu performansla yapmak istediğim şey klasik baleye saygı duruşunda bulunmak, klasik bale tarzında yeni bir eser yaratmaktır.
A lot of the new, uh, dance pieces are usually contemporary dance.
Çünkü artık bu çok nadir bulunan bir şeydir. Yeni dans performanslarının birçoğu genellikle modern çağdaş dansa doğru yöneliyor.
So I'm sort of a champion and I try to fight for, uh, classical ballet in the future.
Ben kendim tanıtım yapıyorum.
And this is very much an opportunity to do that.
Gelecekte klasik bale için çalışıyorum ve bu çok büyük bir fırsat.
And what I, and this, this piece is very much what is called a vehicle ballet.
Bu performans içinde yer alan baş solistleri sergilemek için bir enstrüman olarak kullanılabilecek bir baledir.
So it's a ballet to, to, to showcase the principal dancers in it.
Yine de bu her biri kendine özgü kişilikleri ve tarzları olan birbirinden çok farklı altı solisti sahnede göstermek için bir fırsattır.
Again, it's another opportunity to have six different principal dancers with their own personalities and their own styles, and trying to just showcase them.
Koreografi her çift için ayrı ayrı oluşturuldu.
The choreography is very tailor-made to each couple and each dancer brings.
Her sanatçının kişisel özelliklerini vurgulamaya ve ifade etmesine yardımcı olmaya çalıştım.
I, I, I try to bring out of each dancer their own individual qualities, so that it's, it's a piece that it's about classical ballet.
Bu klasik baleyi yücelten, aynı zamanda balerinleri bireyler olarak yücelten klasik baleyle ilgili bir yapımdır.
It's a celebration for classical ballet, but it's also a celebration of themselves as people.
Well, um, deep down, it's basic, basic dance, that's always technique is the base.
Esasında klasik balenin temel tekniği her şeyin temeli olmaya devam ediyor.
So, but um, music, this was the first time that we actually do dance in this music as well, and new choreography.
Ama müzik, bu müzikle yeni bir koreografiyle ilk defa bir gösteri sahneledik. Aynı toplulukta çalışmamıza rağmen Valentino Zuzzetti ile koreograf olarak ilk kez çalışıyorum.
And this is my first time working with Valentino as well, even though we were in, in the same company.
Kendisiyle koreograf ve sanatçı olarak ilk kez birlikte çalışıyorum.
But um, this is my first time uh, working with him as a choreographer and a dancer relationship.
Harika bir işbirliği yaptık ve birlikte harika bir bale ortaya çıkardık.
And we have collaborated really well and we created a beautiful piece together.
Evet, bu harika bir deneyimdir.
And yes, it's, it's been amazing.
Kazakistan'da sahnelenen bu gösteri Valentino Zuzzetti için sıradan bir koreografik çalışma değildi. Valentino, Avrupa balesinin klasik mirasını Kazak balesinin gelenekleriyle birleştirme fikrini hayata geçirmeye çalıştı. Souvenir de Danse'ın koreografi özünde iki kültürü birleştirmeye çalışmıştır.
Балет — это универсальный язык, который позволяет себя выражать.
Bale kendinizi ifade etmenizi sağlayan evrensel bir dildir.
И,
Bu bale çok renkli, mutludur.
и он очень, этот балет очень яркий, он красочный, он счастливый.
Bu nedenle bu bale bana özgürlükle ilgili, mutlulukla ilgili, sınırları açmakla ilgili gibi geliyor.
Поэтому, мне кажется, это вот про свободу, про счастье, про, про раскрывание границ.
Aslında bu bir bayram, sahnedeki bayramdır.
И это праздник. Вот, праздник на сцене.
Yes, I, I think uh, the, the having a particular dance partner that I can really very lucky for.
Tamamen güvenebileceğim istikrarlı bir partnerimin olmasının benim için büyük bir şans olduğunu düşünüyorum.
And I think for Valentino, it was very, very lucky for him to be able to collaborate with us.
Valentino'nun bizimle çalışmasının da büyük bir nimet olduğunu düşünüyorum.
So I can say, um, uh, we can do this way, and then he can kind of collaborate with us, you know, because as a choreographer, he doesn't get stuck in
Çünkü ona bunu şu şekilde yapabiliriz diyebildim. Önerilerde bulunabildim. Böylece biz birlikte çalışabildik. O koreograf olarak tek bir konsepte takılıp kalmıyor. Bizimle işbirliği yaparak hep birlikte daha büyük ve daha iyi bir şey ortaya koyabiliriz.
to collaborate. With collaboration with us, we can kind of grow something bigger and better place.
Freedom Sanat Festivali Kazakistan sanat sahnesinin adeta geleneksel bir etkinliği haline geldi. O seviliyor, o bekleniyor. Bu festivalde hali hazırda Valentino Zuzzetti koreografisinde olduğu gibi bale prömiyerleri de yapılıyor. Ama dünyaca ünlü koreograflar da meşhur eserleriyle geliyor. Bu sefer İsrailli koreograf Sharon Eyal'in L I F tiyatro topluluğunun muhteşem bir performansı vardı. Bu koreografın baleye olan alışılmışın dışındaki yaklaşımı birçok dünya eleştirmeni tarafından uzun zamandır heyecanla not edilmiş ve kabul edilmiştir. Freedom Sanat Festivali'nde Kazakistan dünya klasik çağdaş olmak üzere tabii ki bale üzerine yoğunlaşıyoruz. Ancak bu etkinlikte balenin yanı sıra bir dizi performans, enstalasyon ve sanat sergisi de yer alıyor. Kelimenin tam anlamıyla yenilikler var. Örneğin son festivale gelen ziyaretçiler tiyatro sahnelerinin V R ortamındaki görüntülerini deneyimleme imkanına sahip oldular. İşte bu noktada seyirci artık seyirci olmaktan çıkıp sahnede yaşanan olayların katılımcısı haline geliyor. Kısacası Freedom Sanat Festivali bu söz konusu sanatının sınırlarını genişletiyor. Üstelik sadece ülkeler arasındaki sınırları değil, klasik sanat anlayışı ile yenilikçi gelişme arasındaki sınırları da ortadan kaldırıyor. Şu ana kadar her şey bu festivalin Kazakistan'da yapılmaya devam edeceğini gösteriyor.
Я хочу добавить, что э, я очень счастлива э, принимать участие в этом фестивале.
Bu festivale katılmaktan büyük mutluluk duyduğumu ve benim için büyük bir onur olduğunu belirtmek isterim.
И это большая честь.
Sanata böyle bir katkı sağladıkları için organizatörlere ve bütün festival ekibine çok teşekkür ederim.
И спасибо большое организаторам и продюсерам и всей команде Freedom Festival за такой вклад в искусство.